Arkadaşlarım dördüncü testimizde devam ediyoruz. Dördüncü testimizin ilk sorusunda aşağıda verilen kutunun içinde her birinde 24 adet siyah renk lastik toka ve her birinde 30 adet mavi renk lastik toka bulunan paketler vardır denilmiş. Kutunun içindeki siyah ve mavi renk toka sayısı birbirine eşit olduğuna göre bu kutunun içinde en az kaç toka vardır denilmiş. Şimdi tokalar küçük paketlerle ve paketler de büyük şişe oluşacağı için yine küçükten büyüğe doğru, parçadan bütüne doğru bir gidiş olduğu için bu sorumuzda ekoku kullanacağız. Peki 24 ve 30 sayılarının ekoku nasıl bulunur? 24 ve 30'un ekokunu kısa yoldan aradaki farkımız 6, 2 sayıda 6'ya bölünür. 24'ü 6'ya böldük 4, 36'ya böldük 5. 4 ve 5 sayıları aralarında asaldır. O halde EBOB'umuz 6 olacaktır. Ekoku bulabilmemiz için 4 ve 5'i çarpıyoruz. 20. 20 ile de EBOB'umuz olan 6'yı çarptığımız zaman 24 ve 30 sayılarının ekokunu 120 olarak bulmuş oluruz. Şimdi sorunun tamamını okumazsak soruyu yanlış çözebiliriz arkadaşlarım. Bu kutunun içerisinde en az kaç toka vardır diyor. Bulduğumuz 120 sayısı bir renkten, yani siyah ve mavi tokaların her birinin sayısını belirtiyor. 120 adet siyah ve 120 adet mavi renk toka bulunacağına göre toplam 240 adet tokamızın olması gerekiyormuş. Talha ve Mustafa renkleri dışında özdeş mavi, sarı ve yeşil boncukları özdeş çubuklara takarak oyun oynuyorlar. Talha 7 mavi boncuk sonrasında bir sarı boncuğu, Mustafa ise 9 mavi boncuk sonrası bir yeşil boncuğu çubuğa takıyormuş. Yeşil ve sarı boncuklar ilk kez aynı hizaya geldiği anda çubuklarda toplam kaç tane mavi boncuk vardır denilmiş. Hemen bakalım sorumuzun periyodunu bulalım. 7 maviden sonra bir sarı boncuk taktığına göre 7 artı 1'den her 8 boncukta bir başa dönecektir. Ve Mustafa ise 9 mavi boncuk sonrasında bir yeşil boncuk takıyormuş. O halde Mustafa'nın çubuğu ise her 10 boncuktan sonra tekrara düşeceği için periyodu 10 olacaktır. 8 ve 10 sayılarımız küçük birimden büyük birime gittiği için ikisinin ekokunu buluyoruz. Artık hızlandıralım. İkisinin ekoku 40 olacaktır. Arkadaşlarım ilk defa 40. boncukta yan yana geleceklermiş demek ki. Yani bu 40. boncukta yan yana geleceklerse öncesinde kaç tane boncuk var bunu bulmamız gerekiyor. 8 periyodun 40 ulaşabilmesi için toplam 5 adet tekrara düşmesi lazım. 10 boncuğun ise 40 ulaşabilmesi için toplam 4 tekrar düşmesi lazım. Peki Talha'nın boncukları arasında 7 mavi boncuk vardı. Toplam 5 tekrardan 35 tane mavi boncuk vardır. 7 çarpı 5'ten 35 mavi boncuk. Ve Mustafa'nın boncukları arasında da 9 mavi boncuk varmış. Her bir tekrarda. Toplam 4 tekrar vardı. 9 kere 4'ten 36 mavi boncuk da buradan gelecektir. 35 mavi boncuk, 36 mavi boncuk daha, toplamda 71 adet boncuğa ihtiyacımız varmış. Arkadaşlarım görselde geometrik şekil dizme, oyun tahtası ve bu oyun tahtasının çubuklarından geçecek dikdörtgen ve beşgen şekiller verilmiştir. Asaf Bebek ölçüleri yukarıda verilen geometrik şekilleri doğru bir şekilde dizdiğinde yükseklikleri eşit yandaki dikdörtgen ve beşgen kuleleri oluşturmuştur. Evet, burada yine küçük birimlerden büyük birimlere gidiş durumu söz konusu. Hemen sorumuzu okuduğumuz anda yine ekoku kullanacağımızı anlayabiliyoruz. Peki bakalım soruda bizden ne istenmiş? Asaf Bebeğin oluşturmuş olduğu kulelerde bulunan geometrik şekillerdeki toplam delik sayısı en az kaç tanedir? O halde yüksekliklerinin ilk defa ne zaman yan yana geldiklerini, eşit olduklarını bulalım. Daha sonrasında delik sayısını elde edelim. 15 ve 27 milimetre yüksekliğindeki iki cismin ilk defa nerede yan yana geldiklerini, yani yüksekliklerinin ilk defa nerede eşitlendiğini bulabilmemiz için bu iki sayımızın ekokunu bulabilmemiz gerekiyor. Aralarındaki fark nedir? 5, 7, 12'dir. 12 olmaz, 6 olmaz, 4 olmaz, 3, evet 3 işimizi görecektir. Her ikisini de 3'e böldüğümüz zaman 5'e 9 olacaktır. 5 ve 9 aralarında saldır. Tamamdır, elde edebildik. O halde beşgen olan şekil 5 ve 9 olarak bulmuştuk böldüğümüz zaman. O halde ekoklarını bulabilmemiz için aralarında asal sayıların ekokları sayıların çarpımına eşitti. O halde 5 olandan 9 tane alacağız. 9 olandan da 5 tane alırsak, yani 27 ile 5'i çarptığımızda ve 9 ile 15'i çarptığımızda iki durumda da 135 sayısını elde ederiz. Ekokları 135 olacaktır. Ve 135'e ulaşabilmeleri için beşgenden 9 adet ve dikdörtgenden 5 adet almamız gerekiyordu. Bir adet dikdörtgendeki delik sayımız 4'tü. 4 ile 5'i çarpıyoruz. 20 delik oradan gelecektir. Beşgende 5 tane delik vardı. 5 çarpı 9'dan 45 olacaktır. Toplamda ise 65 tane deliğimiz olacakmış ilk defa yan yana geldiklerinde. Arkadaşlarım dördüncü sorumuzda bir Türk bayrağının boyu genişliğinin 1,5 katıdır denilmiş. Hemen bakalım. Yani standart ölçülerde boyu genişliğinin 1,5 katıdır. Genişliği 2 ise boyu onun 1,5 katı olan 3. Böyle bir oran söz konusu. Ve denilmiş ki Öykü bir kenarı 2 metreden fazla olan kare şeklindeki aynasının çevresine görseldeki gibi kısa kenarı 32 santim olan aynı ölçüdeki Türk bayraklarından yapıştırıyor. O halde verilen Türk bayrağının ölçüsü Kısa kenarı 32 ise uzun kenarı 1,5 katı olan 48 olacaktır arkadaşlarım. Hemen bakalım. 32, 32, 32 ya da 48, 48, 48 sürekli bir parçadan bütüne gidiş durumu söz konusu olduğu için burada 32 ve 48 sayımızın ekokunu bulmamız gerekiyor. Aradaki fark 16'dır. 16'ya böldük 2, 16'ya böldük 3. Zaten 2, 3 bir oran olması gerektiğini söylemiştik. Ekoklarını bulabilmemiz için 2 ve 3'ü çarpıyoruz. 6. Daha sonrasında ise 16 ve 6'yı çarptığımızda 96'yı elde edeceğiz. Arkadaşlarım bize bir kenarının 2 metreden fazla olduğu söylenmiş soruda. 96 bu iki sayının en küçük ortak katı. 96'dan bir sonraki katı ne olacaktır? 192 olacaktır. 192 de bu şartı sağlamayacaktır. 192'den bir sonraki katımız 288 olacaktır. Bu bulduğumuz uzunluk verilen kare şeklindeki aynanın bir kenarının uzunluğu olacaktır. 288. Karenin 4 kenarı var. Çevre uzunluğunu bulabilmemiz için 288 ile 4'ü çarpmamız gerekiyor. 200 ile 4'ü çarpıyoruz. 800. 8 ile 80 ile 4'ü çarpıyoruz. 320. 8 kere 4 32. Topladığımız zaman 1152 olacaktır. Şıklarda da B şıkkında mevcut. Arkadaşlarım sıradaki sorumuzda yukarıdaki özdeş dikdörtgen fayanslardan yeterli sayıda bulunmaktadır denilmiş. Fayanslar şekil 1 ve şekil 2'deki gibi dizildiğinde boyları yukarıdaki gibi olmaktadır denilmiş. Bu sorumuzu biraz daha yakınlaştıralım. Evet. Odanın zeminine fayanslar aralarında boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek biçimde şekil 3 ve şekil 4'teki gibi dizilebilmektedir denilmiş. Hemen şekil 1 ve şekil 2'yi inceleyelim ilk olarak. Evet, bakıyoruz. İkisinde de 1, 2, 3 dikey var. Burada da 1, 2, 3 dikey var. 1, 2 yatayla buradaki 2 yatay giderse buradaki bir adet yatayın uzunluğu kalmış olur. Aralarındaki fark 180 ve 130, 155'i birbirinden çıkardığımız zaman 25 olacaktır. Demek ki yatay şekilde verilen fayanslardan birinin yüksekliği 25 olacaktır. Hemen şurada yerine yazalım. Şu uzunluğumuz 25 ise burada iki tane yatay var arkadaşlarım. 25, 25 daha 50 edecektir. O halde 3 tane uzun kenar kalıyor geriye. Bu 3 uzun kenarın uzunlukları toplamı 155'ten 50'yi çıkarırsak 105 olacaktır. 105'i de 3'e bölersek 35. Demek ki dikey şekilde verilen fayanslardan birinin uzunluğu ise 35'tir. Yani fayansların kısa kenarı 25, uzun kenarı 35 olacak şekilde verilmiş bize. Peki soruda ne soruluyor? Odanın zemininin uzunluğu, yani x şeklinde verilen uzunluk 8 metreden kısa ise en fazla kaç olabilir denilmiş. Peki şekil 3 ve şekil 4'te fayanslar dikey ve yatay şekilde vererek, dizilerek sıralanmış, aralarında boşluk kalmayacak şekilde sürekli tekrar düşmüş. Yine parçadan bütüne durumu olduğu için ekoklarını bulmamız gerekiyor. 25 ve 35 sayılarımızın ekokunu hemen bulalım. Arkadaşlarım aradaki farkımız 10'dur. İkisi de 10'a bölünmez. 10'un kendisinden sonraki en büyük böleni 5'tir. Bakalım 5'e böldüğümüz zaman 25'i 5'e böldük 5, 35'i 5'e böldük 7. 5 ve 7 sayıları aralarında asal olduklarına göre bu iki sayının EBOB'u 5 olacaktır. Doğru. 5'i doğru olarak bulduk. Peki ekoklarını bulabilmemiz için 7 kere 5'ten 35, 35 ile de elde ettiğimiz EBOB'umuz olan 5'i çarpmamız gerekiyor. 30'da 5 çarptık 150, 25 daha 175 olacaktır. Arkadaşlarım 175'in birimi nedir? Santimdir. 175 santim kaç metreye karşılık gelecektir? 2 basamak kaydırırsak 1,75 metre. Peki 1,75 metrenin 8 metreden küçük en büyük katı nedir? Hemen onu bulalım. 1,75, 1,75 daha 3,5, 3,5, 3,5 daha 7. 7'ye 1,75 daha eklersek 8 metreye geçeceği için 8 metreden kısa 1,75 metrenin en büyük katı 7 metre olacaktır. Arkadaşlarım 6. sorumuza bakıyoruz. 6. sorumuzda iki marangoz eşit büyüklükteki masalardan birinci marangoz günde 6 masa, ikinci marangoz günde 8 masa üretmektedir denilmiş. Buna göre bu iki marangozun çalışmadıkları toplam gün sayısı en az kaçtır diye sorulmuş ve ek bilgi olarak bazı günler marangozlar dinlenip çalışmamaktadırlar. İki marangozun 14 günde ürettikleri masa sayıları eşittir denilmiş. İki marangozun çalışmadıkları toplam gün sayısını bulabilmemiz için ilk olarak eşit sayıda masa ürettiklerini biliyoruz. O halde parçadan bütüne doğru, küçükten büyüğe doğru bir gidiş olduğu için 6 ve 8 sayılarının ekokunu bulmamız gerekiyor. 6 ve 8 sayılarının aralarındaki fark 2'dir. Her iki sayı da 2'ye bölünür. 6'yı 2'ye böldüğümüz zaman 3, 8'i 2'ye böldüğümüz zaman 4, 4 ve 3 aralarında asaldır. Ekoklarını bulabilmemiz için 4 ve 3'ü çarpıyoruz. 12. 12 ile elde ettiğimiz EBOB'umuz olan 2'yi çarpıyoruz.
Ekokları 24 oluyor arkadaşlarım. Peki 24 masa üretebilmeleri için 6 masa üreten birinci marangozumuzun 4 gün çalışması gerekirken ikinci marangozun 3 gün çalışarak aynı masayı ürettiğini biliyoruz. Peki arkadaşlarım toplam 14 günleri var. Bu birinci katı olacaktır. Birinci katlarında birinci marangozumuz 4 gün çalışırken ikinci marangozumuz 3 gün çalışacaktır. Peki iki katını alsak bunun, ikinci katını alsak 8'e 6 olacaktır. Arkadaşlarım bir sonraki katını alsak bunun, üçüncü katını alacak olsak 12 güne 9 gün. Bir sonraki katını alacağımız zaman toplam 16 gün çalışması gerekirken bize 14 gün çalıştıklarını söylemiş 14 günde. O halde burada bırakmamız gerekiyor. Birinci marangozumuz 12 gün çalışırken ikinci marangozumuzun 9 gün çalışması gerekiyordu. Peki bakalım toplayalım. 14 günden çıkardığımız zaman 14'ten 12 çıkardığımız zaman ilk marangozumuz 2 gün çalışmamız, 14'ten de 9'u çıkardığımız zaman ikinci marangozumuz ise 5 gün çalışmamış. O halde çalışmadıkları toplam gün sayısını 7 olarak bulabiliriz. Arkadaşlarım 7. sorumuzda aşağıdaki görselde bir firmanın ürettiği eşkenar üçgen şeklindeki 3 farklı renkteki flama bayrakları verilmiştir. Flama bayraklarından turuncu ve yeşil olanların bir kenarı 15 santim, mavi renkli flamanın bir kenarı 27 santimdir. Şekil 1'de sırasıyla turuncu yeşil, turuncu yeşil diye flama gelecek şekilde. Şekil 2'de sadece mavi flama boşluk kalmayacak şekilde takılıyor denilmiş. Şekil 1 ve şekil 2'deki AB ve CD arasındaki ip uzunlukları eşit ve 6 metreden fazladır denilmiş. Buna göre AB arasındaki ipin uzunluğu en az kaç santimdir? Yani arkadaşlarım flamalar takıldıktan sonra iki duvar arasındaki mesafenin ölçüsü sorulmuş. Zaten bu mesafeler birbirine eşit olacaktır. Peki şekil 1'de ne denilmiş bize? Turuncu, yeşil, turuncu, yeşil, turuncu, yeşil diye devam edecek. Yani sürekli bir turuncu bir yeşil olacak şekilde. Periyodumuz bir turuncu bir yeşil. Sürekli bu noktada tekrara düşecektir. Şekil 2'de ise sürekli mavi flamaları kullanacaklar arkadaşlarım. O halde ilk şeklin, şekil 1'deki şeklin periyodunu bulalım. Bir turuncu, bir yeşilin uzunlukları toplamı 15 15 daha 30 olacaktır. Birinci şekil her 30 santimetrede bir kendini tekrar edecektir. İkinci şekil ise sürekli mavi renkli flamalar arka arkaya takılacağı için 27 santim uzunluğu bu ikinci şeklimizin periyodu olacaktır. Her 27 santimde bir kendini tekrara düşecektir. O halde küçük birimlerden büyük birimlere doğru gidiş olduğu için 27 ve 30 sayılarının ekokunu bulacağız. Aradaki farkımız 3'tür. Böldüğümüz zaman sırasıyla 9 ve 10 aralarında asaldır. 9 10'u çarptık 90. EBOB'umuz olan 3 ile çarptığımız zaman 270 elde ederiz. Demek ki 27 ve 30 sayıları en küçük ortak katı 270 olacaktır. Fakat bize 6 metreden fazladır denilmiş bu iki ip arasındaki uzaklığın. O halde 270 santim metre bazında düşündüğümüz zaman 2 virgül kaydırmamız gerekecek. 2,7 metre. 2,7 metrenin bir sonraki katı 5,4 metre olacaktır. Bir sonraki katı 6 metreyi hala geçemedik. Bir sonraki katımız 8,1 metre olacaktır. Bize soruda santimetre cinsinden sorulmuş. 8,1 metreyi santimetre cinsinden yazdığımız zaman 810 santimetre olacaktır. Cevabımız C şıkkında mevcut. Arkadaşlarım 8. sorumuzda yukarıda Defne'nin 120 santim ve 80 santim boylarında iki farklı bambu ağacı gösterilmiştir. Defne iki bambunun boyunu aynı anda ölçmeye başlamıştır. Boylarının uzama miktarlarına göre 4 metre boyundaki bir duvara şekildeki gibi farklı zamanlarda eş aralıklı çizgiler çekilmiştir. İki bitkide komşu iki çizgi arası mesafe birbirine eşit olup x'er santimetredir denilmiş. Defne ağaçların boylarını ölçmeye başladığı ilk anda 4 metre boyundaki duvarın en üst kenarına kadar eşit aralıklarla çizgi koyduğuna göre duvardaki toplam çizgi sayısı en az kaçtır denilmiş. Arkadaşlarım ilk olarak bulmamız gereken durum bambuların mevcut uzunluklarının ve duvarın tamamının arasındaki farkı bulmak olacaktır. 120 santim uzunluğundaki bambunun tavanla arasındaki mesafe 280 santim olacakken ikinci bambumuz olan 80 santim uzunluğundaki bambunun tavan ile arasındaki mesafe 320 santim olacaktır. Elde ettiğimiz bu iki uzunluğu eşit aralıklarla çizgiler çizileceğine göre büyük birimden küçük birime doğru gidiş olduğu için bu iki sayının EBOB'unu bulmamız gerekiyor bu defa. 280 ve 320'nin EBOB'unu bulalım. Arkadaşlarım aradaki fark 40'tır. 40 her iki sayıyı da böler. Böldüğümüz zaman 7'ye 8 olacaktır. Evet, demek ki ilk durumda 7, ikinci durumda 8. Fakat hemen şıklara atlayıp 15 işaretlemiyoruz. Soruyu okuduğumuz zaman bizden çizgi sayısını istiyordu. Elde ettiğimiz bu 7 ve 8 birim buradaki ilk durum ve ikinci durumdaki aralıkları belirtecektir. Arkadaşlarım hemen burada bir örneklemini yapalım. Burada olduğu gibi iki tane aralığı oluşturabilmemiz için 3 tane çizgi çizmemiz gerekiyor. O halde ilk durumda 7 tane aralığın oluşabilmesi için 8 tane çizgi çizmemiz gerekirken ikinci durumda 8 tane aralığın oluşabilmesi için 9 tane çizgi çizmemiz gerekiyordu. O halde toplamda 8 çizgi, 9 çizgi daha, toplam 17 çizgi çizmemiz gerekiyor. Ve arkadaşlarım son sorumuzda bize aile öğretmen ilkokul 1. sınıf öğrencilerine ritmik saymayı öğretmek için okul bahçesine 1'den 100'e kadar sayıların yazılı olduğu yandaki etkinliği yaptırıyor denilmiş. Berra 3'ün katı olan sayıların yazılı olduğu bölmeleri kırmızıya, Buket 5'in katı olan sayıların yazılı olduğu bölmeleri maviye boyuyor denilmiş. Kırmızı ve mavi rengin karışımından mor renk elde ediliyormuş. Etkinliğin herhangi bir anında mor boyalı bölme adeti 5 olduğuna göre toplam boyalı bölme sayısı en fazla kaçtır? Arkadaşlarım ilk olarak işe bize ikinci bilgide verilen kırmızı ve mavi rengin karışımının mor renk elde edildiği bilgisiyle başlayacağız. Kırmızı ve mavi rengi karıştırdığımızda mor renk elde ediliyor. Yani bu da demektir ki 3'ün katı olan ve 5'in katı olan durumlarda ilk defa kesiştikleri yerde her ikisi de kesiştiği için, yani bu kutuyu biz kırmızıya mı boyayacağız, maviye mi boyayacağız? Hem kırmızıya hem maviye boyayacağımız için elde edeceğimiz olan bu bölmenin mora boyanması gerekiyormuş. O halde 3 ve 5'in ortak katlarını belirleyelim. 3 ve 5'in en küçük ortak katı aralarında asal olacakları için 15 olacaktır arkadaşlarım. Peki bu bulduğumuz 15 en küçük ortak katı. Etkinliğimizde boyadığımız bölümde herhangi bir anında 5 adet olduğu belirtilmiş. 15 ile 5'i çarptığımız zaman, çünkü birinci katı 15'ti. 15 ile 5'i çarptığımız zaman 75 olacaktır. Fakat boyalı bölme sayısının en fazla olduğu isteneceği için bizden 5 katı değil de sanki 6 katıymış gibi düşündüğümüz zaman bu defa 90 sayısının da boyalı olması gerekiyordu. Fakat herhangi bir anında 5 adet mor bölme dediği için 90 değil 90'dan bir önceki sayıyı aldığımız zaman, yani 89'a kadar olan bütün kısımların boyandığını düşündüğümüz zaman 75 en fazla 5'in ve 3'ün ortak katı olan 15'in 5. katı olacaktır. Yani toplam 5 defa içerecektir. 90'ı almamış olduk. En fazla 89'u almış olduk arkadaşlarım. Şimdi 1'den 89'a kadar olan bütün bölümleri 3'ün ve 5'in katı olacak şekilde boyadığımızı düşünürsek, toplam boyalı bölme sayısı en fazla kaçtır denilmiş. Arkadaşlarım hemen bakıyoruz. İlk durumda 3'ün katı olan sayıları belirlemiştik. 3'ün katı olan 89'dan küçük en büyük sayımız nedir? 87'dir. 87'yi de 3'e bölelim. Toplam 29 adet bölme kırmızıya boyanacakmış.
Peki 5'in katı olan sayılar maviye boyanacaktı. 89'dan küçük olan 5'in en büyük katı da 85'tir. 85'i de 5'e böldüğümüz zaman 17 tane bölmemiz de neye boyanacakmış? Maviye boyanacakmış arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, toplam kaç bölme boyanmış oldu? 30, 46. Arkadaşlarım toplam 46 bölme boyanmış oldu. Fakat elde ettiğimiz 5 bölme her iki rengi de boyanacağı için bu bölmelerden her ikisinde de olduğunu düşündüğümüz zaman 5 sayısını çıkarırsak her defa her bir bölmenin bir defa boyandığını bulmuş oluruz. Ve burada toplam 41 bölme boyalı olmuş olacaktır.